Bal dök yala yapsın evi, yoksa benden çekeceği var.
Bugün Ceylan Hanım'a çok malzeme çıkmayacak. Çünkü ev basit olduğu için o yüzden hani Fatma Hanım'la çok çekişemeyecek.
Kadir, beraber kaldırak.
Niye kaldırıyorsunuz şimdi?
Altını sileceğiz.
Ha, ne gerek var?
Onu kim kaldırıp altına bakacak ki?
Ceylan şey dedik ya, banyonun kapısını sildim. Banyo kapısını silmemişti.
Oh! Aa, elim altında kaldı az önce.
Biz onun gibi yalan.
Zamanınız boşa gidiyor.
Evet ya, hadi Kadir.
İyi tamam, kaldırmayın tamam ha.
Kalkmıyor çünkü.
Eğer finalde inşallah.
Ben de denedim.
Tamam iyi hadi.
Şimdi o pis yerdeki fırını oraya koyacaksınız. Mermer yine kirlenecek.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu yaptı.
Yemin ederim o parmağını ısırırım.
Al ısır.
Deli ediyor beni bu adam ya.
Delisin çünkü.
Evet deliyim, kabulleniyorum.
Yok canım, o kadar da değil, abartmayalım.
Her yeri ışıl ışıl yapması lazım. Tek bir kusur bile bulamamam gerekiyor.
Evet, mutfağımızdan çıkıyoruz, neşe doluyuz. Çok güzel süremizi değerlendirdik.
Evet.
O zaman neyi patlatıyoruz? Evde silmedik, girmedik yer bırakma.
De silinmek bırakmam.
Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep kadir.
Geri giderim. Hadi yer yeri
Her yer tertemiz kadir. Gitsin dertlerimiz la la la.
ne la.
Banyoya kalk.
Harikayız.
Oh vallahi.
Kalk kalk, geliyorum geliyorum.
Oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?
Fadime.
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Yüzükler kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım.
Ben sana doyamadım. Oy oy Fadime, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?
Bugün final çok çetin geçecek gibi geliyor bana. Çünkü dişli rakipler ondan çok büyük bir tecrübe bekliyorlar. Her şeyi eksiksiz bir şekilde bekliyorlar. Fatma abla bu finalde çok zorlanacak.
Süre bitmek üzere. Siz hala ağır ağır iş yapıyorsunuz. Oh ne güzel vallahi.
Ay biz de insanız, yorulduk, bir nefes alalım.
Kaç dakika kaldı?
Sayın seyirciler, biz hiçbir şekilde mola vermeden devam ediyoruz. Yani 4 saat boyunca ayakta yine sürekli bir yer siliyoruz. Zannetmeyin ki süreyi durdurup kenara geçip biraz oturup devam ediyoruz. Hiç durmaksızın Fatma abla desene.
Evet, aynen öyle.
Yalan söyleme Kadir. Aralarda gidip sosyal medyaya girmiyor musun sen?
İşimi yapıyor muyum?
Yapıyor.
Yapıyorum.
Ben ona arasını.
Mola benim de hakkım. Sunucuyum, bir yerim olsun yani. O kadarı da olsun artık. Arada da benim sosyal medya şeylerim var yani.
Hiç ara vermiyoruz deme o zaman. Seyirciyi yanlış yönlendirme.
3 dakika, 3 dakika gözünüze dursun. Hadi banyoya geçiyoruz.
Evet.
Süreyi söylüyorum. Tam 17 dakikanız kaldı.
Az önce 30 küsür attı. Ne ara 17 oldu?
Ne ara düştü?
Süremizi yiyor bu.
Abo.
Aa.
Ben yalan mı söylüyorum? Süre burada işte.
10 dakikayı da kattım mı?
Evet.
İyi hadi. Hadi Fatma abla bismillah. Neyse yaparız aman. Ham ham şaralon bizim işimiz.
Ne var ki zaten banyoda?
Banyo temizliğinde onu zorlayacak sadece bir alaturka tuvaleti var. Onun dışında banyosunda hiçbir şey yok. Biz örümcek ağları var. Onları da güzelce fırçasıyla aldım mı, güzelce fırçaladım mı, tuvalette terledim mi kolaylıkla çıkacağına inanıyorum oradan.
Geçtik banyomuza.
Hemen örümcekleri alayım. Örümcekler örümcekler deyip durdum.
Ay bu Kadir'in bu örümcek alma hastalığı beni öldürdü. İyi yapıyorsun ama al.
Evet. Kaç gündür örümcek örümcek göremekten gına geldi.
Al kız al. Fatma abla bu lavabo da bize ait, haberin olsun.
Ciddi misin?
Evet onun için orayla oyalanma.
Dur. Dur tamam.
O tuvalet var ya tertemiz olmalı, tertemiz.
Şu adamın da şu emir vermeleri beni öldürdü.
Hadi şuraya kireç sökücü dökeceğim. Su dökme dur.
Allah aşkına burası ne biçim bir yer? Kapının arkasında bulaşık makinesinin gideri var. Burada lavabonun gideri var.
Gerçekten.
Burada yağmur gideri var. Bütün akan sular buraya doluyor.
Kaç tane gider var işte. Daha ne istiyorsun?
Ay o değil de bulaşık makinesinin suyunu buraya nasıl veriyorlar?
Gel.
Burası tuvalet.
Gel gel.
Ay adamın ağzı yamulur vallahi.
Bence tuvaleti temizlerken Fatma Hanım çok zorlanacak. İğrenebilir, dokunmak istemeyebilir.
Fatma abla sen tuvalete gir bir an ama üstündeyken giremez.
Tamam dur dolabı şunu da sıkayım. Bebeklesi yumuşarsa çok kirli kapı. Leş gibi berbat. Allah'ım Allah'ım.
17 dakikasında örümcek ağlarını alabilir, deterjan döküp en fazla terleme işlemini yapabilir. Ama oradaki camına, kapısına kesinlikle el sürebileceğini zannetmiyorum.
Hadi Fatma Hanım, hadi Fatma Hanım.
17 dakikamız mı vardı?
17 değil, 14 dakikanız var.
Aa! Ay evin her yerinden salyangoz çıktı.
O parmaklıkları da yıkayacak mısınız?
Allah.
He he başka? Karşı komşunun kiremitlerini de silelim mi?
Neyi dedi o?
Şu parmaklıkları da yıkayacak mısınız?
Hani parmaklık? Ha oldu.
Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Allah seni iyisin. Hadi şurayı uzamamız lazım.
Fatma Hanım maşallah hiçbir detayı da atlamıyorsunuz.
Detaya girmeden olmaz. Detaya gireceksin. Ya hakkını vereceksin yani öyle yalap şap değil.
Bugün onu inanılmaz derecede eleştireceğim. Bal dök yala yapsa da yine onu çok eleştireceğim.
Kadir kapıya su tutalım. Ben biraz daha terleyeyim.
Fatma abla tuvalete gir, tuvalete.
Tamam geçeceğim dur. Şu kapıyı almadan olmaz. Şuna bak şuna. Bir de meşhur lafımdır benim ha. Şuna bak şuna.
Çabuk, çabuk, çabuk. Fatma abla.
Beni mi yıkıyor? Kapıyı mı yıkıyorsun?
Hadi gözünü seveyim, hadi.
Dur dur şurayı da alalım.
Ne yapıyorsun sen Kadir? Kadını ıslatmadan yap işini.
Beni yıkıyor.
Kapının her yeri çamur. Hadi tuvalete gir Fatma abla.
Tamam mı tuvalet?
Evet.
Hadi o zaman yerler.
Fayans, fayans.
Fayans gir hadi gir.
Sen su yap, sen su yap.
Su hazır.
Kovada.
Ben direkt deterjanı döktüm oralara bak buram.
Allah belanı ver. Şurası, şurası. Kadir.
Al al sünger sünger. Fatma abla sen şeye gir, duşlara, oralara gir.
Kadir, tuvalette sarı lekeler kaldı.
Kırma, kırma Kadir'ciğim, kırma.
Evet pas lekeleri var tuvalette.
Kadir yukarıda duvara da tuttum, oraya da tuttu.
O lekeler çıkar mı Kadir?
Belki biraz zorlasak çıkar da şu an her yer bir bitsin, çok acelemiz var. Fatma abla 10 bin lirayı alırsan ne yapacaksın?
Ha, 10 bin lira yazsam dişlerimi yaptıracağım.
Dişinde ne var ki?
Dişlerim yok, bak alt dişlerim.
Ha arkalara.
Yemek yiyemedim halde bu haldeyim. Bir de yesem ne olacak acaba?
Fatma abla boğazına düşkün olduğu için önce dişlerini yapacak ki 10 bin lirayı yiyebilsin.
<laughs> Evet.
Git lavaboya Fatma abla, ben burayı çektiririm.
Okey. Lavabonun altını söküp yıkıyoruz yani. Yok böyle bir şey. Temizlik görsün insanlar.
Onu nasıl yıkadınız siz? Orada kirler duruyor.
Nerede kirler duruyor? O kir değil, iz. Sen de dış ses yani, ne yapmaya çalışıyorsun?
Örümceklere girdi. Onu ne yapmaya çalıştığı belli.
Ben sizi finale hazırlıyorum şu anda.
Fatma temizlikten anlayabilir ama bu yarışma için kesinlikle uygun bir yarışmacı değil.
Ben ona bugün hak ettiği puanı vereceğim yani beklesin benden. Hak ettiği puanı ben ona çok güzel vereceğim.
Son 10.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dur. Dur. 3. 3 dakika, 3 saniye kala bitirdim.
Temizlik benim işim, temizlik benim işim, temizlik benim işim dedik. Girdik ve temizledik.
Evet.
Evet Fatma abla, ekranlara karşısındayız şu anda. Ne demek istiyorsun?
Temizledim. Dediğimin arkasına durdum ve böyle bir evi, yıkılacak gibi bir evi üstümüze her yer dökülüyor ama ben pes etmedim. Ne derlerse dese duymamazdan geldim ve harika yaptım.
Evet. Düşmanlarımıza söylüyoruz. Benim adım Fatma, sakın arkamdan atma. Haydi yürü. Bakalım finalde neler olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.